Bunu da rahmetli pederim anlatmıştı. Rebî Molla diye bir zat varmış. Bu salih bir zatmış. Hatta bu Çamlıca'ya yakın bir yerde oturmuş. O zaman her taraf tarlalık. Bir Ermeni komşusu da varmış. Bu Ermeni komşusu Musa Efendi'nin de piyasada ticaretle meşgulken komşusuymuş. Bu zat Ermeni kişi Müslüman oluyor. Musa Efendi diyor ki, Allah diyor kabul etsin diyor. Ne mutlu size diyor. Fakat diyor ne vesile oldu ki Allah size böyle hidayete vesile eyledi. Diyor ki bizim diyor Rebî Molla diye bir komşumuz vardı diyor. Çok salih bir zattı diyor. İyi bir insandı diyor. Biz geceleri diyor hovardalıktan, yanlış şeylerden gelirdik diyor. Bakardık diyor, o bir lambanın altında ibadet halinde görürdük diyor. Perdenin arkasında. Koyunları vardı. Onların sütlerini sağar, bir kısmını satar, bir kısmını infak ederdi. Bir gün baktık, bizim kapıyı çaldı, elinde süt bakraçlarıyla. Komşu da benim hayvanlarım sizin bahçeye girmiş, senin tarlaya girmiş, tarla ot yemiş. Onun için bu sütler size aittir. De, komşu dedi, ne olacak o kadar bir şeyden? Yok. Bu sütler, bu hayvanın tevvilat değişene kadar bu sütleri size getireceğim. Baktık ki diyor, bu insan ne güzel bir insan. Bu insanın dini de ne güzel bir dindir. Bu bizi İslam'a celbetti. En yani bu İslam'ın zarafet, nezaket vesaire o güzelliği gördük, biz de Müslüman olduk.